Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde paragraf soruları nasıl çözülür? Paragraf soruları çözme teknikleri nelerdir? Ve nasıl bir yol izlemeliyiz? Bu konuları ele almak istiyorum sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız, özellikle bildirim zilinde tümü kısmını açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerimden haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi konumuza geçelim isterseniz. Paragraf soruları nasıl çözülür? Bunu size aşama aşama anlatmak istiyorum sevgili öğrenciler. Bu aşamaları takip ettiğiniz takdirde paragraf sorularını çözmedeki başarınızın daha da artacağını göreceksiniz. Birinci olarak paragraf sorusu nasıl çözülür? Ee, birinci aşaması, ben paragraf sorusu çözemiyorum diye kendi kafa, kendi kendinize e, evhama sokuyorsanız, kafanıza takıyorsanız öncelikle bunu kafanızdan atmanız gerekiyor. Aslında paragraf soruları çözmek e, diğer sorulara göre daha kolay bir yöntemdir. Düşünün, hangi sorunun cevabı kendi içinde olabilir ki? Yani bu paragraf sorularında bu böyledir. Paragraf okuduğunuzda o sorunun cevabını paragraftan bulabiliyorsunuz. Bundan kolay bir şey yok, değil mi? Sadece odaklanmanız gerekiyor. Cevap içinde olan başka bir soru türü kesinlikle yoktur. Paragraf soruları bu şekildedir. O yüzden bunu düşünerek kendinizi rahatlatabilirsiniz. İkinci olarak sevgili öğrenciler, sınav hazırlayanlar sizden ideal bir okuyucu olmanızı istiyor paragraf sorusu çözmeniz için. İdeal okuyucu paragrafta verilen bilgilerin dışına çıkmaz, olaylara öznel bakmaz, yani kişisel olarak bakmaz. Yani demek ki paragraf soruları çözebilmemiz için iyi bir okuyucu olmamız gerekiyor. Anlayarak dikkatli okuyucular paragraf sorularında daha başarılı olacağını söyleyebiliriz. Üçüncü olarak paragraf sorusu çözerken paragrafın tamamının altı, üstü veya sağ veya solunu çizilmez sevgili öğrenciler. Buna dikkat edin. Kalemle cümlelerin altını çizerek okumaya çalışırsanız beyninizin gözlerinizin değil kalemin hızına odaklanır ve hiçbir zaman okuma süresi açısından ilerleme sağlayamazsınız. Aynı şekilde sesli okumak da paragraf sorularını çözerken hızınızı yavaşlatır. Buna dikkat edin. Dördüncü olarak paragraf sorusuyla ilgili önemli gördüğünüz yerlerin altını çizin. Yuvarlak içine alın. Bu soruyu daha kolay çözmenizi sağlayacaktır sevgili öğrenciler.
Beşinci olarak paragraf sorularında dikkat hataları çoğunlukla soru kökünü tam okumamaktan kaynaklanıyor sevgili öğrenciler. Sınav esnasında heyecandan soruları doğru okuyamayabilirsiniz. Bu sebeple soru kökünün sonuna okumadığınız için değiş, değinilmiştir, değinilmemiştir, varılabilir, varılamaz gibi görebilirsiniz. Yani soru kökünü olumlu, olumluyu olumsuz, olumsuzu da olumlu halde görebilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapmalısınız? Her sorunun soru kökünün son kelimesini yuvarlak içine alırsanız ve bunu bir alışkanlık haline getirirseniz e, bu dikkat hatası yapmayı, e, dikkat hatası yapmanız azalacaktır ve soru köklerinde kaynaklanan hatalarınız minimuma inecektir. Daha az yapacaksınız. Buna dikkat edin. Özellikle soru kökünün son kelimesini yuvarlak içine alın sevgili öğrenciler. Ve bunu alışkanlık haline getirin. Altıncı olarak paragraf uzadıkça soru daha da kolaylaşır. Bunu unutmayın. Ee, uzun paragraflar genelde bir düşünce yazısı değil, olayların anlatıldığı metinlerdir. Olaylar hafızada daha kolay kaldığı için uzun paragraflar diğer paragraflara göre daha kolaydır sevgili öğrenciler. Yedinci olarak paragraf sorularında soru kökünü okumadan paragraf okumak bize zaman kaybettirir. Bunun yerine önce soru kökünü okursak paragrafta neye bakacağımızı, sorunun bizden ne istediğini biliriz ve paragrafı ona göre okuruz, zaman kazanırız. Biz buna seçici okuma diyoruz sevgili öğrenciler. Önce soruyu okuyoruz, sonra paragrafa geçiyoruz. Paragraf bunun faydası nedir? Soru bizden istenilen soruyu paragrafta okurken e, seçici olarak hemen buluyoruz ve cevabını oradan işaretleyebiliyoruz. Daha hızlı cevap vermemizi sağlar sevgili öğrenciler. Sekizinci olarak sevgili öğrenciler, paragraf soruları standart bir insan tipi vardır paragraf soruları için. Bu da sevgili öğrenciler nesnel, olayları kendi bakış açısından bakmayan, metinde hangi bakış açısı varsa o bakış açısıyla ortaya bakandır, oraya bakandır. Yani metindeki bakış açısını edinmemiz gerekiyor. Kendi yorumumuzu katmayacağız. Metinde diyor zaten, paragrafta diyor sorulan nedir derken öznel değil nesnel bakış açısı kazanmamız gerekiyor. Paragrafa göre, metne göre cevaplamamız gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Dokuzuncu olarak paragraf sorularında son beş altı yılın çıkmış sorularını çözmek size soru mantığını kavramada büyük yardım sağlayacaktır. Çok soru çözmek sizi paragraf soruları çözmede baş, sizin başarınızı artıracaktır. Daha başarılı olacaksınız. Başarı yüzdeniz daha da yukarılara çıkacaktır sevgili öğrenciler. Onuncu olarak sevgili öğrenciler, Paragraf sorularında karşımıza anlamını bilmediğimiz kelimeler çıkabilir, kavramlar çıkabilir. İşte ne yapacağız özellikle bunlar çıktığında? Bunların anlamlarını öğrenmeliyiz. Gerekirse bir yere not etmeliyiz ki daha sonra karşımıza çıktığımızda bir daha zorlanmayalım. on birinci olarak paragrafın ana düşüncesini e, çok rahat bulabilmemiz gerekiyor. Bulabilirsek soru, e, bizden istenen sorulara çok rahat cevap verebiliriz. Peki paragrafın ana düşüncesine nasıl ulaşılır? Bu, bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangileridir derken bu bir ana düşünceyi verir aslında. Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir sorularına da cevabı yine ana düşüncedir. Ana düşünce paragrafın başında olabilir, ortasında olabilir, sonunda olabilir. Genellikle paragrafın tamamına da yayılmış olabilir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer bir nokta, olumsuz soru köklerine dikkat edin sevgili öğrenciler. Paragraf ve diğer soru köklerinde olumsuz olarak yazılan bir cümleyi olumlu olarak okumak yanlış cevaba bizi yönlendirebilir. Ee, İnsan beyni olumlu cümleleri okumaya meyillidir. Bu yüzden soru kökünde yazılan ifadeye çok dikkat etmek gerekir. Olumsuz kökleri şöyle olabilir mesela. Bu paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz, yapılamaz, gösterilemez gibi. O yüzden ne yapıyoruz? Soru köklerinin son kelimelerini yuvarlak içine alıyoruz, altını çiziyoruz, dikkatimizi oraya yoğunlaştırıyoruz ve bunu biz ne yapacağız? Alışkanlık haline getirmemiz gerekir ki bu soru kökünden kaynaklanan cevap hatalarımız olmasın. Paragrafın başlığı nedir sorusu ne olabilir mesela? Bir paragrafın başlığı konu ve ana düşünceyle doğrudan ilişkilidir. Başlık konu ve ana düşüncenin bir çeşit özetidir sevgili öğrenciler. Başlık paragrafın tamamını kapsar. Diğer bir deyişle paragrafın başlığını bulurken paragraf okunduktan sonra ilk ve son cümle tekrar okunmalıdır. Bu cümleler genellikle konuyu ve ana düşünceyi verir. Başlık ana düşünceyle özellikle de konuyla ilgilidir. İlk ve son cümle çok önemlidir paragrafta. Dikkat edin çok sevgili öğrenciler. İlk ve son cümleyi tekrar tekrar okuyun. Evet, paragraf soruları çözerken özellikle sınavlarda e, zorlandığınız anlarda turlama tekniği diye bir teknik var sevgili öğrenciler. Bu teknik nedir ve nasıl kullanılır? Kısaca buna değinmek istiyorum. Eğer bu tekniği e, paragraf soruları çözerken zorlandığınızda bu tekniği uygularsanız kendinizi e, paragraf sorusu çözmede daha da etkin olduğunuzu göreceksiniz.
Paragraf soruları sınavları çözerken deneme yapın. Bence bu turlama tekniklerini kullanın. Ee, çözdüğünüz soru sayısının arttığını göreceksiniz. Ve bu tekniği de sınavlardan sınava geliştirebilirsiniz deneme sınavlarında. Hepsini, her sınavda bunu uyguladığınızda bakın artışlarınızı kontrol edin ve daha sonra bu turlama tekniği de kendinize göre geliştirebilirsiniz. Turlama tekniği nedir peki sevgili öğrenciler? Turlama tekniği tüm sınavı birkaç turda çözmektir. Mesela sınav sorularını çözmeye Türkçe testinden başladınız. Bütün soruları çözmede sadece bir kere okuyarak çözebildiğinizi çözüyorsunuz. Çözemediğiniz soruların yanına işaret koyup geçiyorsunuz sevgili öğrenciler. Daha sonra yine iki şık arasında kaldığınız ya da iki şıkkın yanına işaret koyuyorsunuz. Soruyu yine geçiyorsunuz. Diyelim ki kırk sorudan on tane çözemediğiniz var. Bu çok doğal bir durumdur. İkinci tura başladığınızda daha dikkatli bir şekilde aynı soruyu bir defa daha okuyarak ilerliyorsunuz. Boş kalan soru sayınız dört beşe kadar düşecektir. Üçüncü tura geçtiğinizde de bu kalan soruları çözebilirsiniz. Yani turlama tekniği iki turda da yapabileceğiniz gibi üç, üçüncü turda da dördüncü turda da kalan soruları çözebilirsiniz. Turlamayı üç dört tura çıkarabilirsiniz. Peki bu turlama tekniğinin faydaları nelerdir? Turlama tekniği daha az yorulmanız ve daha hızlı soru çözmeniz üzerine tasarlanmış bir yöntemdir. Ee, özellikle faydalarından birincisi, Türkçe sınavları ve hatta paragraf soruları okuduğun anlam üzerine kullanıldığı için, kurgulandığı için sevgili öğrenciler, metni okurken zihnimizden elli farklı düşünce geçer. İşte o zaman o soruyu tam o, odak, o soruya tam odaklanamayabiliriz ve o soruyu çözemeyebiliriz. İkinci turda bu soruya tekrar döndüğümüzde daha fazla ısınmış olacağız ve konsantremiz daha da yoğun olacaktır. Haliyle soruyu daha kolay çözebiliriz. Bu faydalarından birisi turlama tekniğinin. Diğer bir faydası ise soruyu bir e, okuyup geçmenizi sizi yormayacağı için ikinci turda daha dinç olarak ve daha fazla soru işaretlemiş olabilirsiniz. Peki turlama tekniğinin zararı yok mu? Var. Zararları neler olabilir? Aynı soruyu iki kere okumak size zaman kaybettirebilir. Muhtemelen inatlaşıp ikide kalmayıp üç dört defa da okuyabilirsiniz. Ben bunu illa çözeceğim dediğinizde bazen o soruda dört beş dakika zaman harcamış olabilirsiniz. Zaman kaybına sebep olabilir. Buna dikkat edin sevgili öğrenciler. Evet. Ee, paragraf soru örneklerini gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler genelde çok uzun oluyor. Yeni nesil sorular da artık bu şekilde çok uzun olmaktadır. Paragraf sorular çözme teknikleriyle ilgili konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Umarım e, uygulayıp faydasını görürsünüz. E, Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan, duyurularımdan ve bildirimlerimden haberdar olabiliyorsunuz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.